Allahu Teala Zülcelal Hazretleri böyle mühlet vermesiyle, fırsatlar vermesiyle, zaman tanımasıyla, yanlış yaptığımız zaman hemen cezalandırmayıp kulum belki döner, belki tövbe eder diye bize böyle fırsat ve imkanları tanımasıyla Rabbimiz Celle Celaluhu ne demiş oluyor? Bizi kulum, ben sizleri cennetime almak istiyorum. Dolayısıyla benim emirlerimi tutun, Allah yokmuş gibi yaşamayın mesajını veriyor. Bakınız Yunus suresi 25. ayeti kerimede Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyurur. Vallahu yed'u ila darisselam. Allahu Teala sizi selam yurduna davet eder. Selam yurdu, Darüsselam nedir? Cennettir. Selam, böyle bütün kötülüklerden, sıkıntılardan uzak kalmak, selametli olmak. İşte oranın yurdu da cennettir. Orada Rabbimizin sonsuz ikramlarıyla kişi orada bulunacak ve Rabbimizin rızasına nail olduğundan dolayı ebedi bir cennet hayatı yaşayacak. İşte Rabbimiz tüm kullarını cennete, selam yurduna davet ediyor. Dünyada sıkıntı var, dert var, problem var, ihanet var, efendim bir sürü hastalık var, ölüm var, kaza var, bela var, şu var, bu var. Ama cennette böyle bir şey yok. Cennette sadece mutluluk var, sadece huzur var, sadece sevinç var. İşte Rabbimiz Celle Celaluhu bütün kullarını selam yurduna davet ediyor. Rabbimiz Celle Celaluhu, Rabbimizin bu davetine bizleri de kulak veren kullarından eylesin. Bu davete icabet edenlerden eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi, nesillerimizi, ailemizi, bütün sevdiklerimizi Darüsselam'a nail olan kullarından eylesin. Ve yehdi men yeşâ'u ilâ sıratı mustakim. Tabi Allahu Teala dilediğini sırat-ı mustakime, dosdoğru yola iletir. Yani kişinin içinde bir niyet olacak değil mi? Ben Allah'ın yoluna gideyim, peygamberi kendime örnek alayım, onun ahlakını ahlak edineyim, KUR'AN okuyayım, efendim emirleri yerine getireyim, haramlardan sakınayım. Böyle bir niyet, bir hareket, bir adım olacak ki Allahu Teala hidayeti lütfetsin. İşte Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi sırat-ı mustakimde mutlu olan ve ayakları sabit olan kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi istikamet üzere olanlardan eylesin. İstikametten sapmaktan, saptırılmaktan cümlemizi Rabbimiz korusun, muhafaza eylesin.